Dünya Kupası heyecanına ortak olmak için işte fırsat. Dünya Kupası tarihiyle ilgili soruları cevapla, kupanın orijinal kopyasını kazanma şansını yakala. Futbol bilgine güveniyorsan ve kupanın birebir aynı boyut ve ağırlıkta olan çok özel kopyasını kazanmak istiyorsan yapman gereken soru yazarak 3636'ya SMS göndermek. Çok SMS at, en çok doğru cevabı ver, kupayı kazan.
Değiştir yasayı. As o iraden varsa. Madem sen bunu çok istiyorsun. Adam da orada yatıyor. As da görelim hadi. Hadi buyur. Türkiye'de halkı kendi vatanına, canına, namusuna, onuruna, Türkiye'ye sahip çıkmaya çağırmak istiyorum. Siyasilerimizin mal varlığını bilmiyoruz. Bürokratların mal varlığını bilmiyoruz. Bizi yönetenlerin mal varlığını bilmiyoruz.
Olanı biteni, geleceği öğrenmek için doğruları, sadece doğruları bilmek için gerçek haberler. Kimsenin söyleyemediklerini söyleyen Tuncay Özkan farkıyla gerçek haberler cep telefonunuza geliyor. Korkmadan cesaretle okunacak gerçekleri Tuncay Özkan haber veriyor. Abone olmak için abone yazıp bir boşluk bırakın, gerçekler yazıp 3520'ye gönderin. Tuncay Özkan diyor ki doğruları, sadece doğruları öğrenebilmek için.
1 milyon metrekareyi aşan yaşam alanı. Ağaoğlu. Yaşam mimarı.
Kart Finans'tan tatil rahat. Tatile şimdi çıkın, ödemeye Ekim'de başlayın. Yani Kart Finans'la tatiliniz 20 Haziran 31 Temmuz arasında, ödemelerinizin başlangıcı ta Ekim'de. Tatil rahat sadece Kart Finans sahiplerine.
Dikkat çeken mekanları tasarlarken ancak gerçek deri bir Modline yüksek beklentileri karşılar. Modline, yeni tarz, yeni mekan, standartların çok üstünde. İstikbal, gerçek derinin adresi.
Bugünlerde ticaret hayatına büyük kolaylık geldi. Her türlü ihtiyaca uygun taksitli ticari krediler için Yapı Kredi ve Koçbank'a bekliyoruz. Kolay gelsin.
Halka hizmet bizden, takdir devletimizden. Sanayi ve Ticaret Bakanlığı'nın 4 yılda 5 kez ödüllendirdiği tek kuruluş olmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Yuvanızın güvenliği için sektöründe öncü Milangaz ve Likidgaz. Hayatınız bizim için değerlidir.
Dünyada sadece Siemens bulaşık makinesinin sahip olduğu benzersiz teknoloji ve sadece Calgonit 5'i bir arada tabletin sahip olduğu mükemmel temizleme gücü. Çok yakın bir gelecekte bu iki muhteşem güç evinize gelecek. Mesela yarın Siemens ve Calgonit'le bulaşıkta özgürlük. Siemens bulaşık makinelerine 6 aylık Calgonit 5'i bir arada tablet bedava.
Beklenen Migros'ta Migros indirimi başladı. 26-30 Haziran arasında Migros markalı ürünlerden bir tane alana aynısının ikincisini %50 indiriyoruz. Sizi de bekleriz. Migros, alışverişin en keyiflisi.
Geçen yaz herkesin elinde bu kitap vardı. Bu yaz onun yeni kitabı olacak. Ferrari'sini satan Bilge'nin yazarından şimdi de Ailede Mutluluğun Sırları. Aile Bilgeliği. Dikkat! Piyasada satılmıyor. İlk kez Vatan okurlarına geliyor. Hem sadece 9 kupona. Toplama formu yok. Kuponları kes, bayine git, kitabını hemen al. Sevdiklerinle ilişkini geliştirmenin, iyi bir anne baba olmanın, çocuğunun yeteneklerini açmaz. İlk kupon yarın Vatan'da.
Dikkat! Türkiye'de sular kireçli.
Suna Hanım, peki siz makinenizi nasıl kaybettiniz?
Yıkama süresi uzamıştı. Geçen gün hiç çalışmadı.
Makineniz kireç yüzünden gitmiş. İleri derecede biriken kireç pompa motorunuzun zamanla tıkanmasına, sıkışıp yanmasına neden olmuş. Makinenizden yaklaşık bir yıkamada bu kadar kireç geçer. Yani bir yılda 2 kilo. Her yıkamada mutlaka Calgon kullanın.
Maçta normal sürenin tamamlanmasına artık çok kısa bir süre var. Gözler hakemde. Bu arada dördüncü hakem uzatmaları işaret ediyor. 25 diyor. 25?
Evet 25. Şimdi Süper Boy Ruffles'la futbol keyfi %25 daha fazla. Ruffles'la kupaya doysanıza.
Arçelik klimalar ücretsiz keşif ve montaj hizmetiyle 390 YTL'den başlayan fiyatlarla. Üstelik bonusla taksitleri 3 ay ertele, üzerine 6 taksit ilave. Arçelik'ten klima almanın tam zamanı.
İnci Hanım, televizyon mu seyrediyorsunuz?
Hayır, biz burada Digiturk seyrediyoruz.
Küçücük görüyoruz.
Digiturk'te ne seyrediyorsunuz?
Baby TV.
Baby TV.
Evet.
Baby TV nedir?
Bebeklerin ilk dönemde zekalarının gelişmesi için özel olarak hazırlanmış bir kanal. Neymiş Ceren?
Baby TV.
Baby TV.
Baby çocuğuma diyor. Çok çocuğum ama dedi bilmem ne dedi demedi. Ben de kendi çocuğum var de.
Bence.
Acıma. Ya da acıma. Aç.
Açıyorum Digiturk'ü.
Çocukları televizyonun olumsuz etkilerinden koruyan tek TV, Digiturk.
Diji diji Digiturkler. Mutlu mesut aileler.
1 milyon metrekareyi aşan yaşam alanı. Ağaoğlu. Yaşam mimarı.